Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte yeni bug'ı göstereceğim sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, ilk yapmanız gereken bu karakteri almak. Saitama, Türkçesi en güçlü kahraman. Evet arkadaşlar, sonra ultiyi açıyorsunuz. Ben videodan önce kasmıştım. Sonra geliyorsunuz çöp kutusuna. Üstüne biniyorsunuz ama dikkat edin, çok önüne giderseniz bak olmuyor. Böyle tamam. Şimdi şuradaki 4 yani o mini yönlü yumruk. Sonra basıyorsunuz. Sonra uçuyorsunuz. Sonra yukarıdasınız arkadaşlar ama ulti lazım olduğu için yani bilmiyorum, belki dumile falan kasırsınız. Bilmiyorum. İnşallah güzel bir video olmuştur. Bilmeyenler için gösterdim. Eğer bilirseniz de Allah bilir, neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay.